Hiç fark ettin mi? Ne kadar çok düşünürsen o kadar az çözüm buluyorsun. Jung'a göre bunun sebebi basit. Endişe bilinçaltının çalışmasını engelliyor. Bilinç sadece 7 bilgiyi aynı anda tutabilir. Ama bilinçaltın milyonlarca veriyi işler. Çözüm düşünmeyi bırakıp güvenmeyi öğrenmektir. Yani bazen cevap sessiz kaldığında gelir. Kendini neden sürekli kontrol etmeye zorluyorsun? Çünkü zihin belirsizlikten nefret eder. Ama işte psikolojik gerçek şu. Ne kadar çok kontrol etmeye çalışırsan o kadar çok direnç yaratırsın. Jung buna aktif teslimiyet der. Bırak hayatın akışı seni yönlendirsin. Sen sadece farkında ol. Gerçek güç kontrol etmekte değil, dengeyi hissetmektedir.
Eğer bu videoyu beğendiysen sadece geçip gitme, kanala bir uğra. Çünkü senin için hazırladığım harika podcast bölümleri var.